Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda size banyo ilaçları hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle banyo ilaçları ne için kullanılır onu belirttikten sonra ilaçlarımıza geçmek istiyorum. Banyo ilaçları bildiğiniz gibi hayvanlarda bit, pire, kene, uyuz etkenleri için temizlemek için, yani hayvanları bu etkenlerden korumak için kullanılır. Elimizde bulunan banyo ilaçları kısa kısa bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Bayer'in Sebasili var 250 ml. Bayer'in Sebasili Foxim içermekte. Mililitrede 500 mg Foxim içermekte. Diğer bir ilacımız Hektaş'ın Hezinon ilacı. Bu da 500 mililitrelik şu an elimizde bulunmakta. Hezinon da 600 mg diazinon içermekte. Bir diğer ilacımız Türkiye'de ilaç firmalarından en eskisi olan Topkim'in. Eski bir ilaç olduğu için öyle özellikle belirtmek istiyorum. Bu mililitrede %7, yani %7 sipermetrin içermekte, 7 mg şeklinde belirtebiliriz. Lotin küçük preparatı. Bir diğer ilaçlarımız ise Foxmint'te Santavet ilaç firmasının ve bunlar yerli ilaç firmaları. Bir diğeri de Denova'nın Piresili. Bunlar Sebasil muadili. Sebasil'in işte 15 yıllık patent süreci dolduktan sonra bu ilaçlar üretilebildiği için her ikisi de işte o süre dolduğu için Foxim içermekte. Yani mililitrede 500 mg Foxim içermekte. Banyo ilaçları arkadaşlar dediğim gibi bit pire hayvanlarda bit, pire, kene, ondan sonra uyuz etkenlerinde genelde banyo için kullanılır. Daha çok küçük başta işte banyo deyince küçük baş akla gelir ama büyük başta da kullanmak oldukça pratiktir. Yani işte sırt pompalarına veya ilaç pompalarına, büyük ilaç makinelerinin pompalarına koyup püskürtme yoluyla kullanılabilir. Yani fiyat hakkında arkadaşlar bilgi soranlar oluyor. Geçmiş döneme göre şu anda Türkiye'deki enflasyon ve ekonomik krizden dolayı ilaç fiyatları da müthiş bir şekilde artmıştır. Bir, bir buçuk yıl önceki Sebasil fiyatı 150-200 TL iken şu anda veteriner hekimlere maliyeti 800 lirayı geçmiş bulunmakta. Aynı şekilde Hezinon'la 500 mililitre olmasına rağmen Sebasil'le hemen hemen fiyatı aynı. Bilotik hakkında kısa bir şey belirtmek istiyorum. Burada Topkin firmasına da biraz sistemimizi hekim olarak dile getirmek istiyorum. Bilotik daha önce çok iyi çalışan bir ilaçtı ama bilmiyorum işte sahadaki işte direnç mi gelişmiş artık ne, ama son dönemde işte bit pire, kene özellikle yetiştiriciler öldürmediğini belirtiyorlar. Hepsi için değil, %100 işte bütün müşteriler öyle diyor değil. Ama belki kullanım hatası yapan var, belki fazla su döken var, fazla veya eksik yapan var. Bir de havanın suyun ısısı önemli. Yani normal 30-35 santigrat derece su ısısı olması lazım ama işte buz gibi suya olduğunda bu ilaçlar bazen çözülmüyor, etki etmiyor.
Bu da önemli. Ama işte şikayet var. Bu anlamda firma ilacı gözden geçirmesi mümkündür. Pirasil ve Foxmite bunlar yeni ürünler ama sahada çalışması diğer ilaçlar Sebasil kadar çalıştığını belirtebilirim. Uygulama şekli de arkadaşlar Hezinon ve Sebasil yani litreye 1 cc katılmakta. Foxmite ve Pirasil de aynı ilaç olduğu için aynı. Yani 1 litre suya 1 cc katılmakta. Blotik ise bu 1 litre, yani 1 litresi ortalama biz belirtirken işte teneke hesabı belirtiyor. 30 teneke suya, o da yaklaşık 600 litre su yapıyor. O da litreye 2 mil tekabül ediyor. Bunun dışında arkadaşlar sorusu olan veya farklı bir şey belirtmek isteyen arkadaşlar bunu yorumlara yazabilirler. Oradan rahatlıkla arkadaşlara yorum yazan herkese cevap verebiliyorum sorusu olan farklı bir konuda. Bazıları da işte ilaçları neden bu şekilde tanıttığımı hekim olarak etik olmadığını söylüyorlar. Onlara da bir cevabım, ben burada yetiştiriciye bilgi amaçlı söylüyorum. Bu ilaçların zaten ben bu işi ticaretini de yapıyorum. Bu işten de para kazanıyorum. En azından doğru kullanılması sahada yetiştiricilerimiz bu ilaçları kullanırken daha en azından bir bilgi sahibi olabilir veya aldığı hekimden veya başka aldığı eczaneden veya işte eczacı yeterli bilgiyi vermemiş olabilir. Bize soru sorarak veya biz de burada bilgilendirme yaparak yetiştiricilerimizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bunun dışında işte ahlaksızca yorum yapanlara zaten ciddiye almıyorum. Bu anlamda bunu da belirtmek istiyorum. Takip edenler için de teşekkür ediyorum.